Harika, muhteşem ürünlerle Çeyiz Diyarı olarak sizleri buluşturmaya devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz Bianka gelin seti. Ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, gördüğünüz bu muhteşem gösterişli Bianka gelin setimiz. Toplamda yedi parçadan oluşmakta. dört adet yastık kılıfım var. iki tanesi düz pamuklu olmak üzere, iki tanesi de hemen yakından gösteriyorum. Fransız güpür dantel detayının ortasında yer aldığı harika gösterişli şık bir ürün. E, yastıklarımızın ebatı elliye yetmiş santim ebatlarında. Çarşafımız var iki yüze iki yüz yirmi. Nevresimimiz var iki yüz yirmi iki yüz kırk santim ebatlarında. Nevresimimizin baş tarafında Fransız güpür dantel detayı yine tüm gösterişiyle gerçekten dikkat çekiyor. Bir adet de battaniyemiz var yatağımızın üzerinde serili olan örgü battaniye iki yüz altmış iki yüz altmış santim ebatlarında örgüden oluşmakta. Ürünümüzün rengi lacivert rengi, mavi rengi yatağımızın üzerinde serili olan. Hemen burada yer alan diğer renklerini göstermek istiyorum. Pudra rengi, gri rengi ve cappuccino rengi olmak üzere stoklarımızda yer almakta. Bianka gelin setimiz. Evet, bu harika takıma sahip olmak istiyorsanız eğer Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere D M'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyar nokta com adresinden siparişleri verebilirsiniz.